Şimdi 12 lira param var. Kaç lirasını harcamam gerekiyormuş? 3 lirasını harcamam gerekiyormuş. 12 lira paramı cebime koyuyorum. Koştura koştura bakkala gidiyorum. Öncelikle 12'nin kaç lirasını harcamam gerekiyor? Fazlalığı olan 2'yi. Önce 2'yi harcıyorum. Daha sonra 1'i harcıyorum. 12'nin ikisini harcarsam hemen zihinden yapabiliriz. 12 lira param vardı. 2 lirasını harcarsam geriye kaç liram kalır? 10 liram. 2 lirasını harcadım. Geriye 10 liram kaldı. Harcamam gereken kaç liram daha var? 1 liram var. 10'dan 1 çıkardığımız zaman 9 sonucuna ulaşıyoruz. Benim kaç lira param var? 15 liram var. Cebime koydum 15 liramı. Koştura koştura bakkala gittim. Öncelikle kaç lirasını harcayacağım 7 liranın? Hepsini harcamıyorum. Öncelikle 15'in fazlalığı olan 5 liramı harcayacağım. Daha sonra harcamam gereken kaç liram kaldı? 2 liram kaldı. O zaman 15'ten 5'i çıkardığımız zaman kaç liramız kalıyor? 10 liramız kalıyor. O zaman 10 liradan kaç lirayı daha çıkarmamız gerekiyor? 2'yi. 10'dan 2'yi çıkardığımız zaman 8 liramız kalır.